Merhaba arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve paylaşımlarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlerle kiraz reçeli yapacağız. Öncelikle kirazları yıkayıp çekirdeklerini çıkartalım. Üzerine bir kilo yedi yüz elli gram toz şeker ilave edip bir gece bekletelim.
Aman neydim kiraz
Bekleyen kirazlarımızı ocağın üzerine alıp bir buçuk su bardağı su ekleyip kaynamaya bırakalım. Kiraz vişne gibi sulanmadığı için su ekliyoruz.
Kirazın dalları kopuverdi vay vay. Nazlıdır aman bir tanem, edalım
Köpürdükçe üzerinden köpüklerini kaşık yardımıyla alalım.
yürü. Edalım aman bir tanem, sürmelim ömrümde belalım sevdalım yürü.
Yaklaşık bir saat kaynadıktan sonra bir çay kaşığı limon tuzu ekleyip biraz daha kaynatalım. Kıvamını anlamak için ufak bir tabağa reçelimizden çok az alıp soğumasını bekleyelim.
Aman kiraz dalını vay yalım.
Aldığımız tabaktaki reçelin kıvamı soğudukça koyulaşıyorsa olmuş demektir. Ocağın altını kapatalım. Kavanoza koymadan önce üzerinde kalan köpükleri videoda görüldüğü gibi kağıt havlu ile hafifçe bastırarak alalım.
Nazlıdır aman bir tanem, edalım ömrümde belalım sevdalım yürü. Edalım aman bir tanem,
Sıcak sıcak kavanozlara koyup soğumasını bekleyelim.
sevdalım yürü.
Koçum bir su içtim testiden vay yavrum bir su içtim.
Soğuyunca kapağını kapatalım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Aman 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 beni desteden vay vay.
Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.